Var olma lüksü vol. Yazar Doçent Doktor Merih Tekin Bender. Seslendiren Amanov. Varoluşçu Sanat ve Jean Paul Sartre. Anne, ben nasıl dünyaya geldim? Karnında mı? Neden? Tanrı kim? Niçin bizden saklanıyor? İçimde mi? Nasıl? Peki neden buradayım? Neden? Niçin? Niye? İyi de gibi sorularla varlığımızı sorgulayışımız çocukluk yıllarımızın canlı hatıraları arasındadır. İstisnaları ayrı tutarak anımsarsak hayatımızın ilk yıllarının bu filozofça soru işaretlerinin de çoğu zaman cevaplanmak yerine hayal kırıklıklarıyla sonlandığını görmemiz olasıdır. Kimimiz cevap alamamış, duymazlıktan gelinmiş, ayıplananlarımız olmuştur. Çarpılırsın böyle konuşma sakın diye korkutulanlarımız da vardır. Soru soramaz olmuşluğumuz nedensiz değildir açıkçası. Bazılarımız kabullenmişizdir her şeyi. Uslu çocuklar olup düşünmeyi bizim yerimize yapacak olanlara bırakmışızdır. İçlerimizden bazılarımızsa inatla sürdürmüştür ve sürdürmektedir düşünmeyi. Sorgulamaya devam etmeyi, asi damgası yemek uğruna da olsa. Ebeveynleri sorularını nasıl yanıtlamıştı bilinmez ama bu düşünür, sorar, kimliğini yaşamı boyunca sürdüren özel kişilerden biridir Sartre. Sartre'a göre yalnız insanda varoluş özden önce gelmektedir. Başka varlıklarda tohumun veya yumurtanın içinde barındırdığı olanaklar varlık halinde görüneceklerdir. Tohumun taşıdığı olanak sonradan o olanaklara sahip olacak varlıkların özü demektir. Öz daha sonra varlık kazanır. Şu halde onlarda öz önce, varlık sonradır. Ancak insanda iş değişiyor. İnsan kendini çevreleyen olanaklardan herhangi birini seçebiliyor. Çünkü insanda özgürlük vardır. Özgür oluşu sebebiyle kendi özünü kendi seçer. İnsanın özgürce seçtiği öz hangi özdür? Bizi insan yapan evrensel öz mü, yoksa her birimizi falan ya da filan kişi yapan bireysel öz mü? Buna cevap olarak Sartre, yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz kırk dört tarihli Action dergisinde der ki, önce insan vardır, sonra şu veya bu adam. Ve yine ona göre özgürlük ancak her şey anlamını yitirdiği zaman ortaya çıkabilir. Çünkü anlam ne tür olursa olsun yalnızca ideolojik bir kabuktur.
İnsanoğlunun özü, özgürlük içinde askıdadır. Sartre'a göre insan, özgürlüğü nedeniyle kendi varoluşunu kendi seçimine hiçbir etki olmadan belirler ve bundan dolayı da yaptıklarının tamamından sorumludur. Diğer yandan Sartre'ın Tanrı tanımaz varoluşçuluğunda insanın doğası yoktur. O, özgürlük sebebiyle hangi kişilik ya da doğayı istiyorsa kendisi seçer ve buna bağlı olarak da değerlerini yaratır. Çünkü insanda varoluş özden önce gelir.